Ne oldu, ne düşünüyorsun?
Hiç. Adana Mersin kaç saat sürüyor? Daha ne kadar yol gideceğiz yani?
Bir saat yol. Az kaldı. Korkuyorum Kuzey.
Korkma. Her şey olacağına varır.
Yarın kıyamet kopacak. Uçaktan inene kadar bir derece rahattım. Yaklaştıkça elim ayağım titriyor. Öyle gerildim ki vallahi midem bulanıyor artık.
Bebekten dolayı bulanıyordur miden. Artık başlar aşermeler falan. Bana bak, gel bu akşamdan gidelim yanlarına.
Saçmalama.
Ne olacaksa olsun bitsin bir an önce kızım. Sonuçta çıkmayacak mıyız karşılarına? Çıkacağız. Ha bugün ha yarın ne fark eder ki? Arasana. Ara.
Kuzey korkuyorum. Bu gece gidip bir otelde uyuyalım, yarın çıkarız karşılarına.
Akşam uyuyabilecek misin? Ben de. Gidelim konuşalım işte. Bugün de gitsek yarın da gitsek aynı şeyi söyleyeceğiz. Gidelim yanlarına kurtulalım, bitsin artık bu gerginlik. Sabahtan beri sinir içinde kıvranıp duruyorsun. Bebeğe yazık. Ara söyle annene biz geliyoruz diye. Şimdi dışarıya falan çıkarlar, bir de kapılarda beklemeyelim orada. Hadi ara. Çalıyor mu?
Ben bakıyorum. Alo.
Anne merhaba.
Merhaba, nasılsın kızım?
Anne ben geldim.
Aa, hani yarın geliyordun?
Uçak bileti buldum ucuz, atladım geldim.
Ah, çok sevindim. Ne iyi yaptın valla. Simay gelmiş. Neredesin şimdi?
Minibüsteyim. Bir buçuk saate falan evde oluruz.
Kim var yanında?
Gelince konuşuruz.
Merve'yle mi geldin yoksa?
Yok. Minibüste konuşamıyorum şimdi. Hadi görüşürüz.
İyi hadi tamam. Bekliyoruz.
Evet. İlk etap tamam.
Sürpriz yapmış bak, biz erken gelmiş görüyor musunuz?
Ya.
Babasının kızı. Bayılır sürpriz yapmaya.
Benim hiç öyle huyum yoktur. Onu yapsa yapsa amcası yapar. Dikkat et, sağ gösterir sol vurur adama.
Bak şimdi. Nasıl tanıtıyor beni damat adayına.
Ne yapacağız şimdi, sana açık mı vereceğiz?
Ha?
Buyur.
Şansın varmış Serkan oğlum. Sen buradayken geliyor kızımız.
Ee, ne demişler? Her şeyde bir hayır vardır. Sıcağı sıcağına vakitlice görüşürler inşallah.
Ne kadar borcum? otuz iki lira. Eyvallah. Hadi.
Ben mi gitsem önce acaba?
Ya yürü işte. Öncesi sonrası yok. Ne olacaksa olacak.
Ha geldi.
Furkan aç oğlum kapıyı.
Hayırlı işler.
Dur bakalım şu kızı bir karşılayalım.
Aa bu kim ya?
Koş, gördüler.
Birazdan görecekler zaten.
Arkadaşıyla mı gelmiş?
Ne oluyor Nezaket?
Nezaket, bu telaşın ne?
Simay abla. Geliyorum.
Sen gir bakayım içeri. Gir.
Ne oluyor dedim sana?
Bir adam var yanında.
Simay.
Merhaba.
Baba bu Kuzey.
Simay'ın eşiyim.
Dün evlendik baba.
Zengin bir insan değilim ama size söz veriyorum. Hem kızınıza hem karnındaki bebeğimize
Eyvahlar olsun. Bebek de mi var?
hayatımın sonuna kadar canımı dişime takıp bakacağım. Söz veriyorum.
Ne diyorsun ulan sen? Ne diyor bu Mehmet?
Ahlaksız. Ezip geç.
Anne ben yirmi bir yaşındayım, yapma.
Yapmayın lütfen. Vurma. Benim soyadımı taşıyor. Vuramazsınız bir daha.
Defol lan! Defol git! Başımı derde sokma benim. Elimden bir kaza çıkacak. Yürü lan!
Anne ben Kuzey'i seviyorum.
Lan! Şöyle çek!
Yürü.
Ayıp oluyor ama.
Yürü lan!
Gel.
Mehmet. Mehmet Allah aşkına Mehmet. Allah aşkına.
Mehmet!
Ağlama. Tamam Simay. Bundan sonra anan da benim, baban da benim. Bana güvenebilirsin.
Simay! Simay! Simay!
Kuzey!
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.